Mason Juliet'e onu sevdiğini söyledi.
Alex. Söylediklerinde ciddi değildim. Juliet'i gördüğüm için şaşırmıştım. Seninle olmak istiyorum.
Ben de daha önce şok yaşadım. Ama yine de hiçbir zaman kazara birini sevmediğim halde onu sevdiğimi söylemedim.
Ve hayatımın sonuna kadar bundan pişman olacağım.
Vazgeçemezsin. Yani sen ve Alex birlikte olmalısınız. Bak kimi getirdim. Kurt adam sevgili.
Aman tanrım Mason.
Alex, ben Juliet'i atlattım. Bana inanmalısın.
Ama inanmıyorum.
Bunu kanıtlayabilirim. Tek yapmamız gereken Transilvanya'ya gidip gerçek aşk kolyesini bulmak. Onu bana taktığında parlarsa seninle ilgili hislerimi anlarsın.
Gerçeği öğrenmem lazım.
Kolyeyi almayı başardım.
Beni seviyorsun.
Seviyorum.